Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni fark ettiğim bir olay var. Bu olay PKXD'de yaşanıyor. Ve olay bir yardım isteyen kızdan geçiyor. Şimdi ilk olarak kızın hesabını göstereyim arkadaşlara. Ekledim. Kız fakat kabul etmedi ve 27 gün önce aktifti diyor. Yani uzun zamandır bir oynamıyor. Böyle hesabı kızın bu şekilde. Şimdi de hemen fotoğraflarına bakalım. Büyük ihtimalle siz bunu Özgür TV'den görmüşsünüzdür. O yüzden bu şekilde şeyler paylaşıyor ağlayarak her zaman. Ben yumruk yedim diyor. Yardım diyor. Yine aşağıda ben yumruk yedim diyor. Yardım diyor. Force diyor. I'm kidnapped diyor. Yani kaçırıldım diyor. Bu şekilde arkadaşlar, yani takipçisi çok fazla. 6 tane gönderisi var. Fakat daha kimse bu kızı kurtaramadı. Yani umarım hala yaşıyordur. Yani çünkü uzun zamandır beri oynamıyor arkadaşlar. Çok önemli bir durum. Herkes umarım onu fark eder. Arkadaşlar, benim bir fikrim var. Bu kızı bildirebiliriz. Oraya da yardım istiyor diyebiliriz. Yani ya, kötü bir durum yaşıyor diyebiliriz. Şöyle diyelim. Diğer. Bu şekilde bir yazı yazdım arkadaşlar. Evet, hemen göndereceğim. Gönder. Başarılı diyor. Arkadaşlar, lütfen siz de bu olayın üzerinde durun ve bu tarz videolar çekin. İyi bakın kendinize. Bay bay.